Arkadaşlar, evet. Şey açtım. Sunucu açtım. Şuradan heckertekno nokta aternos nokta me'ye girerseniz yani, ama sunucu şimdilik devre dışı. O yüzden bu şeyi alıyorum. Buradan sunucu diyorum, başlat. Tamam, okey. Ha, yok kardeşim, yok, yok. La oğlum, ya reklam yapmayın ya. Arkadaşlar bak, oyuncular, buradan insanlara operatör yapacağım. Operatör operatör ol- olmak isteyen bana YouTube'dan yazabilirler. Sonucu herhalde. Ha, açın. Gelebilirsiniz.